Bir gün gelecek İsrail'e öyle bir tokat atacağız ki bütün hayatı gözlerinin önünden Gazze şeridi gibi geçecek. Türk siyaset tarihine damga vurmuş Necmettin Erbakan Hoca'nın meşhur sözüdür. Geçmişten günümüze adını çokça duyduğumuz ama bir o kadar da muhtevasını bilmediğimiz bir kavramı, Siyonizmi daha yakından tanıyacağız bugün. Siyonizm kavramı Siyon kelimesinden türetilmiştir. Siyon ise Kudüs'te bulunan hakim bir tepenin ve bu tepede bulunan kalenin adıdır. Siyon tepesi Kudüs'ün sembolü olarak kabul edilmiştir. Siyonizm, Yahudi milliyetçiliğini ifade eder ve en sade tanımıyla dünyanın dört bir tarafına dağılan Yahudilerin arz-ı mevud yani vadedilmiş topraklarda tekrar toplanarak devlet kurması ve Siyon Dağı'na tekrar Süleyman Mabedi'ni inşa etmek idealine verilen bir isimdir. Yahudilerin ilk tapınaklarının Babililer tarafından yıkılarak sürgün hayatı yaşamalarıyla beraber Siyon, vadedilmiş topraklara geri dönüşün bir simgesi olarak kabul edilmiş, Siyonizm ise milli bir duygu olarak tanımlanmıştır. Yahudiler sürgün dönüşünde de direkt olarak bir devlet sahibi olamamışlar, o zamanın başka dinlerle yönetilen büyük devletleri içinde yaşayıp gitmişlerdi. Bu dine ve ırka mensup insanlar dünyanın her yerinde olsa da çoğu uzun süreler Avrupa'da Hristiyanlıkla yönetilen devletlerin içinde dışlanarak yaşamışlardı. on dokuzuncu yüzyılda modernizmle birlikte kilisenin etkisi azalmış, seküler zihniyetin öne çıktığı ideolojiler ve siyasi görüşler hüküm sürmeye başlamıştı. Bu değişim neticesinde Hristiyanların Yahudilere muameleleri de yumuşamıştı. Orta Çağ Avrupa'sının aydınlanma döneminde aynı zamanda ulus devlet anlayışı yayılmıştı. Yahudiler de bu idare biçimini esas alarak kendilerine ait bir devlet kurmayı amaç edinmişti. Theodor Herzl'in öncülük etmesiyle birlikte bu amaç, Filistin üzerine bir Yahudi devleti kurmak şekline dönüşmüştü. Herzl, bu ideali gerçekleştirmek için çeşitli adımlar atmış, zengin Yahudilerden destek istemiş ama aradığı desteği halkta bulmuştu. bin sekiz yüz doksan yedi yılında İsviçre'nin Basel şehrinde üç gün süren birinci Siyonist Kongresi'ni yapan Herzl, bu kongrede halkın hemen hemen her tabakasından Yahudi'yi aynı çatı altında toplayarak bir Yahudi akımı oluşturmuştu. Böylelikle Dünya Siyonist Teşkilatı'nın temeli bu kongrede atılmış, kendisi de başkanlığını yapmıştı.
Theodor Herzl bu kongrenin kendileri için ne kadar önemli olduğunu şu sözlerle ifade etmişti. Ben Basel'de bir Yahudi devleti tesis ettim. Bunu bugün yüksek sesle söylesem bütün dünyadan bir kahkaha yükselir. Fakat bundan beş sene, belki elli sene sonra muhakkak herkes bunun böyle olduğunu anlayacak. Tabi bu devleti kurmak istedikleri bölge bildiğiniz gibi o zaman Osmanlı'nın topraklarıydı. Bu yüzden Herzl dönemin padişahı Abdülhamit Han'la görüşüp toprak istiyor ve bunun karşılığında Osmanlı Devleti'nin ekonomisini düzeltmeyi teklif ediyor. Ancak Sultan Abdülhamit Han bu toprakların kendisine ait olmadığını ve kanla alınan toprakların ancak kanla sulanarak verileceğini söylüyor. Bu olay üzerine Theodor Herzl anı defterine Siyonizmin amacına ulaşması için Osmanlı'nın dağılmasını beklemeliyiz yazıyor. Zaten Osmanlı'nın yıkımına sebep olan Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere'nin Dışişleri Bakanı Arthur Balfour tarafından İngiliz Yahudi Federasyonu'nun lideri Lord Rothschild'e bir mektup yazılmış ve Balfour Deklarasyonu olarak bilinen bildiriyle İngiliz hükümetinin Filistin topraklarının Yahudi yerleşimi için ulusal bir yuva oluşturulması yönündeki desteğini açıkça ifade etmiş ve İsrail Devleti'nin Filistin topraklarında kurulmasının yolu açılmış oldu. Bu bildiriden sonra Yahudilerin Filistin'e göçü artmış ve günümüze dek süren çatışmaların başlamasına sebep olmuştur. Yahudilerin Filistin'e göçünü artıran bir başka etken de Avrupa'da yayılan antisemitizm kavramı olmuştur. Antisemitizm, Yahudi karşıtlığı ya da Yahudi düşmanlığı olarak tanımlanmaktadır. Bu kavramın on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıktığı düşünülse de on beşinci yüzyılda da Yahudilere karşı Avrupa'da buna benzer bir dışlamanın olduğu tarihi kaynaklarda yer alıyor. Gerçi zaten tarih boyunca Hristiyan ülkelerde yaşayan Yahudilerin ezilip dışlandığı, Müslüman ülkelerde ise rahat yaşadıkları bilinen bir gerçek. Neyse işte on dokuzuncu yüzyılda iyice artan bu antisemitizmle beraber pek çok Avrupa ülkesinde Yahudi düşmanlığı artmış ve Yahudilerin Filistin bölgesine göç etmesi zirve yapmıştır. Peki kendilerine yapılan bu dışlamadan ve soykırımdan sonra Filistin'e gidince onlar ne yapmıştı? Biz o kadar çile çektik, bize yapılanı biz başkasına yapmayalım mı demişlerdir. Tabii ki hayır. İlk günden günümüze kadar hala ve hala Siyonist İsrail, Müslümanların bombalar ve çeşitli şiddet metotlarıyla ya canlarını alıyor ya da ticareti baltalayarak, oturdukları evlere hukuksuz bir şekilde el koyarak, yine hukuksuz tutuklamalarla Müslümanların kutsallarına zarar vermek suretiyle tahrik ederek Filistin halkına kendi topraklarını dar ediyor.
Bununla beraber ülkeye ziyarette bulunan Müslümanlara daha ülkenin girişinde başlayan bir dizi yıldırma politikası ve psikolojik yıpratma taktikleri uyguluyor. Mesela pasaport kontrollerinde sebepsiz yere bekletmeler, güvenlik gerekçesiyle saatler süren detaylı aramalar, hukuksuz gözaltına almalar, kendilerince tehlikeli gördükleri kişileri deport etmeleri ve akla mantığa uymayacak daha pek çok uygulamayla yıldırma politikası uyguluyor. Bütün bunların tek bir amacı var. Müslümanları tahrik etmek suretiyle kaos ortamı oluşturmak, öldürerek ya da göçe zorlayarak ülkedeki Müslüman nüfusunu azaltmak, kendi hükmünü sürdürmek için zemin hazırlamak, ülkedeki savaş var algısıyla Filistin topraklarına farklı ülkelerden gelen Müslümanları caydırmak. Peki hepsi böyle mi? Yani her Yahudi Siyonist midir? Tabii ki değildir. Çünkü Yahudilerin içinde Siyonizmi kabul etmeyen bir kesim vardır. Siyah şapkaları ve lüle saçlarıyla dikkatimizi çeken, aynı zamanda dindar anlamına gelen Hasidik Yahudiler bu gruptandır. Siyonizmin herhangi bir kutsallığının olmadığını düşünen Hasidikler, Yahudileri Siyonist Yahudiler ve Siyonist olmayan Yahudiler olarak ikiye ayırırlar. Dini yaşantılarında son derece hassastırlar. İşgalci İsrail'i kuran seküler Yahudilerden kendilerini ayırırlar. Allah tarafından yasaklanan topraklarda yaşamayı günah olarak görürler. Müslümanlarla barış içinde yaşayabileceklerini söylerler. Avrupa'dan sürülen Osmanlı'nın kabul ettiği Yahudilerin Hasidik Yahudiler olduğu tarihi bilgiler arasında mevcuttur. Hasidikleri ayrıca Mavi Marmara olaylarında Türkiye'ye verdikleri destekten de hatırlıyoruz. Siyonizm, Batı'da kendilerine ülke edinmek isteyen Yahudilerin masum bir ideolojisi olarak kabul edilmekte. Bir vatan uğruna mücadele vermek makul olabilir. Fakat acımasızca şiddetin her türlüsünü sonuna kadar kullanarak burada yaşayan Müslüman Arap halkını yok saymak, etnik temizlikte bulunmak ve hukuksuz kolonileşme yoluna gitmek makul ve meşru mudur? Siyonistlerin Filistin'e göç etmeleri bölgedeki sayısız sorunun kaynağını oluşturmuş, çünkü yerleştikleri yerlerin halkıyla kaynaşarak huzur içine yaşamamışlar, İnsanları vatanlarından sürmüş, birçok Müslüman köyünü haritadan silmişler, kendileri vatan sahibi olmak için milyonlarca insanın vatansız kalmasına sebep olmuşlardır. Şunu unutmamak lazım. Radikal Siyonizmin tek hedefi Filistin topraklarında bir vatan kurmaktan çok daha fazlasıdır. Dünya genelinde hakimiyeti ele almak, kontrolü sağlamak ve güç kaynaklarına sahip olmak gibi sınır tanımaz bir hırsla tüm dünya barışına kastetmeye amaçladığı açıkça görülmektedir. Siyonizme karşı yürütülecek mücadelede sadece Orta Doğu'da bulunan Müslümanların değil, akıl, izan ve vicdan sahibi her ülkenin sorumluluğudur.
Ayrıca Müslümanlar olarak kendi kavramlarımıza sahip çıkmadıkça selamete ermemiz de pek mümkün görünmüyor. Bu anlamda Filistin bölgesini hadis-i şerifte geçen ifadesiyle Beytülmakdis olarak zikretmemiz ayrı bir öneme sahip. Peygamberimiz de Beytül Makdis'e gitmeyi ve orada namaz kılmayı biz Müslümanlara teşvik etmiştir. Günümüzde Siyonist İsrail özellikle Türklerin ülkeye girişinde ciddi zorluklar çıkarsa da bizlere düşen bizzat gitmek, oraları görmek, onca kıyıma rağmen coğrafyanın atmosferini hissetmektir. Genci, yaşlısı, çocuğu fark etmeksizin Beytülmakdis halkının ihtiyacı olan en önemli şeyin birlik ve beraberlik duygusu, en mahzun eden şeyin de yalnız kalmışlık hissi olduğunu birbirimize hatırlatmak zorundayız. Siyonizm ve Beytülmakdis hakkında konuşulacak, yazılacak bir dünya mevzu var. Bizler bu videoda sadece giriş mahiyetinde birkaç kelam etmiş olduk. Siyonizmin haksız, hukuksuz işgalinden kurtulmuş, huzur ve selamet yurdu olmuş bir Beytül Makdis'in okuyup araştırmak, anlamak, bilgi sahibi olmaktan geçtiğini idrak etmeliyiz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmeyi dileriz. Selam ve dua ile.